Onuncu sorumuzda arkadaşlar yukarıda verilen kutulardaki boya miktarları altlarına yazılmıştır. Bu kutuların ağırlıklarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi birinci ifademize bakarsak eğer ya da ağırlıklarına baktığımızda hepsi köklü ifade. O zaman ve kökün içerisindeki sayılar birbirinden farklı olduğu için kök dışındaki sayıları da kök içerisine atalım. dördü kök içerisine atmak istersek on altı olarak, yani dördün karesi olarak bulmamız gerekiyor. Birinci ifademizi yazarsak dördün karesi on altı, on altı çarpı üçten kırk sekiz kilogram olarak ifade edebiliriz. İkincisine yazarsak eğer beşin karesi kök içerisine atacağız. yirmi beş, yirmi beş çarpı ikiden elli olarak buluruz. Üçüncü ifademiz üçün karesi dokuz, dokuz çarpı beşten üçüncü kutunun ağırlığında kırk beş kilogram olabiliriz. Ve sıralama istediği için kökleri yokmuş gibi düşünüp kırk sekiz, elli ve kırk beş sıralamasını yapmamız gerekiyor. İkinci yani iki büyüktür, elli büyüktür, kırk sekizden bir de büyüktür kırk beşten. Cevabımız hemen bakalım iki, bir ve üç ve B seçeneği doğru cevap.